Akyaka'daki pancar durumumuz yaklaşık 10 bin dönüm üzerinde ekilen pancar sonucunda çiftçilerimizin 45 bin ton üzerinde bir pancar vermiş oldu çiftçilerimiz. Bu yıl geçen yıla oranla daha fazla bir hem ekin alanı oluştu hem de fazla bir verim verdi. Kota olayında da bir sıkıntı yok. Bir sorun yok. Onun için ekin de çoğaldı. Verimi de her yıl daha iyi bir şekilde de artıyor.
Evet, fabrika müdürü önümüzdeki yıl iki katına çıkarmayı hedeflediklerini söyledi. Bu konuda Akyaka çiftçisi destek verecek.
Tabii yani fabrika müdürümüz de fabrika Kars Şeker personeli olmak kaydıyla hepsi Allah için özveriyle çalışıyorlar. Bu şeker pancarının her yıl daha bir artımı için daha bir gayret, çaba içerisindeler. Biz de sulama birliği olarak zaten sulama bedellerini çiftçilere asgari bir fiyat belirliyoruz ki amacımız yani buradaki Allah devletimize zeval vermesin. Yani bu sulama projesi gerçekten de bu bölgenin olmazsa olmazıydı ve şimdi Kars'taki Çamçavuş Sulama Barajı da aynı şekilde. Oradan da faaliyete geçtiği takdirde 42 tane köyümüz de oradan faydalanacak. Artık Allah'ın izniyle iklim de fark ediyor. Bu neticeyle hem iklimin de fark etmesiyle ürün de fazlasıyla alıyoruz. Şu an çiftçi çok güzel hem pancarın kantar bedeli de çok iyi. Şu an dün de fabrika müdürümüzle konuştuk. Aşağı yukarı 470 bin liraya, 470 TL'ye yakın bir fiyatı var. Şeker oranı da yüksek olduğu için buranın pancarı da çok iyi. İnşallah önümüzdeki yıla bu pancarımızın ekin alanını iki kata çıkarıp Kars'taki fabrikamızı daha iyi bir şekilde çalıştırılacaktır.